Bugün soru cevabı kayınvalidemle yapamıyorum çünkü kendisi müsait değil. O yüzden görümcemle yapacağız.
Tamam.
Bakalım.
Bakalım.
Tamam.
O zaman hangi rengi seçiyoruz?
Bilebilecek misiniz?
Turuncu.
Beyza, görümceni aramak için telefonunu elime aldım, bir de ne göreyim? Biricik görümcem diye kaydetmişsin. Aranız çok iyi galiba.
Bir tanecik görümcem var çünkü.
Bakalım ne kadar iyiler.
Göreceğiz bakalım kızlar.
Bakalım.
Altının sana gelirken ben de biricik görümceni arıyorum.
Bakalım kazanabilecek misin?
Bakalım.
Bakalım görümceyi ne kadar seviyorsun?
Alo.
Görümceciğim merhaba.
Merhaba canım.
Şimdi seninle bir soru cevap yapacağız. Hazır mısın?
Hazırım, bekliyorum.
Merhabalar Sena Hanım. Şimdi ilk soruyu soracağım size. Eşin Emrecan sana aldığı kolyenin aynısını görümcene alsa ne yaparsın?
Hiçbir şey yapmam.
Nasıl yani? Hiçbir şey demez misin?
Yani hiç tepki göstermez misin?
Kızmam. Görümcem de benim bir kardeşim sonuçta. Onunla aynı şeyi takmaktan hoşuma gider. Yani bir şey demem.
Yani takarsın.
Yani cevap kızmam.
Yani
Ben de kızmam.
Ben de kızmazdım gerçi.
ben kızardım ya.
Çok yani sorun edilecek bir şey değil bence.
Olabilir.
Sorun etmem.
Sürekli yapmadığı sürece olabilir.
Ya eşini alıyor sonuçta, özel bir şey olması gerekiyor ya hani.
Ama işte diyorum ya, sürekli olmazsa.
Sürekli olmazsa evet ama sürekli
Sonuçta her şeyi görümcemle aynı almıyor ya.
Aynen.
Ya tabii bir kereliğine mahsus olabilir.
bakalım görümcesine cevap verecek.
Göreceğiz bakalım hadi.
Sena Hanım, kardeşiniz eşine aldığı kolyenin aynısından size de alsa Beyza ne yapar?
Bence Beyza bir şey demez. Öyle bir insan değil. Takarız beraber.
Bravo.
Canımsın.
Beyza'yı tanımışım seni.
<laughs> Teşekkür ederim canım.
Şimdi diğer soruya geçiyorum.
Dinliyorum.
Görümcen Sena ile bir etkinlik yapmak isteseniz bu ne olur? A. Konsere gitmek. B. Sinemaya gitmek. C. Tiyatroya gitmek.
Sinemaya gitmek. Bir düşüncemiz vardı yakın zamanda. Henüz gidemedik ama sinemaya gitmek diyorum.
İnşallah bilmiştir.
Yani bilir diyorsun.
Bakalım.
Göreceğiz bakalım.
Bilir herhalde.
Sena Hanım, Beyza ile seçeneklerdeki etkinliklerden hangisini seçerdiniz?
Konsere gitmek.
Aa, bilemedi.
Bilemedi.
Ya Sena, biz sinemaya gidecektik en son seninle, gidemedik.
Beyza ne dedin? Ya evet ama bence konser daha cazip geldi bana.
Evet ama dedim ki ya aklımızda olan bir şeydi. Belki dedim tutar. <laughs> Aynen bakalım.
Yani demek ki birbirinizi çok da iyi tanımıyormuşsunuz gördüğümüz kadarıyla.
Konser ya da sinema çok bence tanımakla alakası yok ama.
Yani bir soruyla bunu bağdaştıramayız bence ama.
Yani daha devam ediyor şu an.
Bence de.
Göreceğiz ne olacak.
Göreceğiz bakalım. O zaman evinizi taşırken görümcen Sena sana yardım etmezse ne yaparsın?
Bir şey yapmam, bir şey demem, problem etmem.
Yani kızmaz mısın hiç?
Ya hiçbir şeye de cevap vermem, bir şey demem
Tepki göstermez misin?
Yani yo, görümcem yardım etmiyorsa bir işi vardır.
diyorsun.
O yüzden çok problem değil yani.
Yani
Müsait olsa zaten yardım eder ama problem etmem.
Ben mesela gülerek kızarım. Kızarım ama bunu sinirli bir şekilde değil. Ya, gelmek zorundasın derim.
Yo, bir şey demem.
Yani bu yardım sonuçta.
evet.
Ben de yardım isterim.
Bence bir şey söylenmeli, evet.
Evet, söylenmeli.
Bu kadar iyiyseniz sana da yardım etmesi gerekiyor bence.
Yo, kızmam ben.
Yani ben kızardım hanımlar.
Ama aranızdaki ilişkiyi bir sorgulasanız mı acaba?
Yo, biz gayet iyi anlaşıyoruz yani, ben öyle düşünüyorum.
Sena Hanım, taşınırken yardım etmeseniz Beyza'nın tepkisi ne olur?
Ben Beyza'ya gelmiyorsam mutlaka çok önemli bir işim vardır. O yüzden gelmiyorumdur. Yani çok problem etmez. Bilir onu bile bile yalnız bırakmayacağımı.
Bravo.
Tebrikler.
Tebrikler.
Yani.
Evet, seçiyorum. Diğer soruya geçiyoruz. Kayınvaliden iftardan sonra kahveyi senin elinden mi içer yoksa görümcen Sena'nın elinden mi içer?
Yani
Kritik bir soru.
Zor bir soru oldu.
Zor bir soru.
Evet.
bilemedim. <laughs> İkimizden de içtiği var ama benim elimden içer diyorum.
Evet.
Emin misin?
Bir düşün bence.
Kızın yani seni kırmamak için hani bir yanlış anlaşılma olmasın diye belki de kızından içmez.
Yani aslında biz görümcemle hep beraber yaparız kahveleri.
Hı hı.
Yani onu şu an yani yanlış da <laughs> söylüyor olabilirim ama benim elimden diyorum.
Benim görümcem olmadığı için buna cevap veremiyorum. Yorum da yapamıyorum.
Benim de yok.
Evet, benim de yok.
Kayınvalidemin kızı olmadığı için, hep benden içtiği için
Evet. O yüzden
Evet.
yorum yapmıyorum buna.
Sena'nın cevabını bekliyoruz.
Sena Hanım, anneniz iftar sofrası kahvesini sizin mi yoksa gelininizin mi elinden içer?
Annem genellikle ikimizi birden sokar mutfağa. Bir seçim yapıyorum o zaman, Beyza diyorum.
<laughs>
Evet, bravo.
Bravo.
Tebrikler.
Tebrikler.
Canımsın.
Şimdi yeni soruyu okuyorum. Görümcene eşin Emrecan'ın bilmediği çok önemli bir sırrını versen, görümcen Sena bunu eşine anlatır mı?
Anlatmaz. Asla anlatmaz. Çünkü yani ben onlarla tabii ki onunla sırlarımı paylaşıyorum ve hiçbir zaman hiçbirini <laughs> yansıtmadı.
Sen her şeyini eşinle paylaşmıyor musun?
Aramızda bazı şeyler de gizli olsun.
Kıza konuşulacak
Neden her şey?
<laughs> Her şeyi
Yani
bazı şeyler oluyor.
de bilmesin.
Sonuçta hani seninle alakalı.
evlilikte gizlilik olmaz hanımlar ama.
Yani sizin görümceleriniz anlatır mı?
Ya
Yok ki.
Varsa.
anlatmaz da hani
Yok ki.
<laughs>
eşinden bir şey gizler misin yani onu diyorum.
Yani gizlenecek şey var, gizlenmeyecek şey var. Her şey de eşlere söylenmez.
Yani evet.
Bir kız olduğu için daha bir yakın oluyor.
Ben söylerim.
Ama her şey de söylenmez. O yüzden
Ben hiçbir şeyi eşimden gizleyemem ya. Bilmiyorum, söyleyemem.
Ben de.
Yani yapamam.
Benim düşünmem lazım bu soruyu. Anlatabilirim.
<laughs>
yani tartışılabilir bir
<laughs>
Yani
konu.
Evet, evet.
Ama ben görümceme o konuda güveniyorum.
tartışılabilir bir konu, evet.
Asla anlatmaz.
Bakalım ne cevap verecek ona.
Bakalım.
Sena Hanım, Beyza size bir sırrını verse kardeşinize anlatır mısınız?
Asla anlatmayacağımı bilir, o yüzden söyler.
Bravo.
Testimizi burada noktaladık ancak bir yanlış cevabınız olduğu için maalesef altını veremiyoruz.
Evet. <laughs> Olsun, sağlık olsun.
<laughs> Beyza, özür dilerim.
Hiç problem değil, olsun.
Canım benim.
Seni çok öpüyorum canım. Akşam görüşürüz.
Ben de çok öpüyorum.
<laughs> Canım görümceciğim.
İyi yarışmalar diliyorum.
Teşekkürler, görüşürüz.
Beyzacığım, umarım eşinle yapacağımız testten altın kazanırsın. Ama öncesinde iftar sofrana gideceğiz. Bizim için neler hazırladın çok merak ediyorum doğrusu.
Hepimiz.
Bakalım.
O çorbayı çok merak ediyorum.
<laughs>
Evet, ben de
Evet.
Çok merak ediyorum.
merak ediyorum.
Hadi gidelim hanımlar.
Çünkü sende çorba yoktu.
Hadi bakalım.
Evet, seninkini görelim.